Evet kıymetli dostlar, bugün 25 Ocak 2024. Kuzenim Erdoğan Yağdıran'la birlikte iki kişilik spontane bir yürüyüşe başlıyoruz. Başlangıç noktamız Memeş Kayalıkları, tarihi Friglere dayanıyor. İçinde şapel, küçük kilise oluşumları var. Gördüğünüz gibi dışarıdan günübirlik ziyaretçiler de burayı ziyaret ediyor. Şuralarda çay mekanları var. Hemen şu köşede güzel bir çeşme var. Oradan
Alors je respire, et même si le cœur me quiere explotar, mon cœur non. Alors je respire, même si ce monde no entiende nada. Alors je respire, même si le ciel todavía no aclara. Respira y deja que el viento te enseñe qu'il faut encore y croire. Respira y deja que el tiempo te pruebe qu'il n'est jamais trop tard. Cada armonía que el viento me trae me pone de nuevo a cantar.
Burası Fındıklı Gölü. Yağmur sularıyla beslenen, çeşme sularıyla beslenen yapay bir gölet. Bu suyu hemen ilerideki Emle Gölü'ne aktarıyorlar. Hemen ileride güzel bir şelale karşımıza çıkacak. Bizim hiç beklemediğimiz bir görüntü. Yolumuza devam edelim.
Me vuelve a atrapar. Y a veces pasa. Alors je respire, respire que après la pluie, un nouveau départ. Respira en cualquier momento y olvida todo pensamiento. Ay, respira y suelta el lamento. Respira, ven y vuélvete el viento. Cada promesa que el tiempo me trae me pone De nuevo a bailar. Nunca me olvido que todo es más fácil, que quiero aprender a confiar. Se olvida, respira. Se olvida, respira. La pena, penita, pena, ahora tú respira.
Şimdi
La pena, penita, pena, ahora tú respira.
Döverli avcılar
Pena, penita, pena.
doğadaki ardıç ağaçlarına, alıç ağaçlarına armut, erik, kayısı aşılıyorlar. Bu da geçen sene yapılan bir aşı. Umarım tutmuştur. Ellerine kollarına sağlık. Doğayı sevelim. Doğaya sahip çıkalım. Şu an Fındıklı Deresi'nden geldik.
Alors, alors je respire, même si la tête ne peut plus y croire.
Suluinlerin orada dinleme molası verdik bir. Karnımız acıktı. Şu an tekrar şu taraftan Döver'e doğru geri döneceğiz.
Alors, alors je respire, et même si le cœur me quiere mon cœur non.
İleride ağıl var galiba. Böyle gideceğiz Erdoğan abi.
Alors, alors je respire, même si ce monde no entiende nada.
Meşe ağaçları kaç yüzyıl acaba? Bir tahminin var mı?
Alors, alors je respire, même si le ciel todavía no aclara. Respira y deja que el viento te enseñe qu'il faut encore y croire.
Şurayı çevir, çeker misin? Bu taraftan.
Respira y deja que el tiempo te pruebe qu'il n'est jamais trop tard.
Yukarı çıktık. Çok heybetli gözüküyor aşağısı.
Ah, ah. Cada armonía que el viento me trae me pone de nuevo a cantar. Nunca te olvides que todo es más fácil y es bueno aprender a confiar. Se olvida, respira. Se olvida, respira. La pena, penita, pena, ahora tú respira.
Alors, alors je respire. Et même si la tête me vuelve a atrapar. Alors, alors je respire, respire que après la pluie, un nouveau départ. Respira en cualquier momento y olvida todo pensamiento. Ay, respira y suelta el lamento. Respira, ven y vuélvete el viento. Cada promesa que el tiempo me trae me pone de nuevo a bailar. Nunca me olvido que todo es más fácil, que quiero aprender a Se olvida, respira.
Andız ağacı diyorlar buna. Göstereyim. Bundan pekmez yapıyorlar.
Se olvida, respira.
KOAH hastalığına falan iyi geliyor diyorlar. Öksürüğe. Andız.
La pena, penita, pena, ahora tú respira.
Bizim köyde ne diyorlar bilmiyorum. Bundan andız pekmezi yapıyorlar.
La pena, penita, pena, ahora tú respira.
Çam aroması var.
Pena, penita, pena, ahora tú respira.
Çok güzel bir aroması var. Bu ağaç bizim köyde pinar diyorlar. Döverler pinar diyorlar. Peki Latince ismini biliyor musun?
Laden.
Laden mi Leylandi mi?
Laden.
Laden mi? Baharda çok güzel çiçek açıyor bunlar. Tabii bizimkiler bunlar köy fırınında, taş fırın ateşlemek için kullanıyorlar. Peki bal, bunun balını yapıyor musun?
Bunun balı da oluyor. Arılar güzel falan topluyor bu laden bitkisinden.
Hı. Hı.
Çiçeklerinden şeker hastalığına iyi geldi diyorlar. İlaç yapıldığı bitkisel ilaç yapıldığını söylüyorlar.
Hı. Hadi bakalım. Güneş batmadan bir yol bulalım kendimize. Peki Erdoğan'a buralarda Kurtuluş Savaşı
Alors, alors je respire, même si la tête ne peut plus y croire.
yapıldı. Acaba buralarda da yapıldı mı? Şu sırtlarda yapıldı değil mi?
Alors, alors je respire, et même si
Hacılar Çeşmesi'nin oralarda.
Kurtuluş Savaşı karşı sırtlarda yapıldı.
le cœur me quiere explotar, mon cœur non.
Kolon kayalar falan. Mevzilerin olduğu yerler.
Alors, alors je respire, même si ce monde no entiende
Deper olan ne taraf peki?
Tepe olan Bu tarafa düşüyor.
nada.
Ya ben şöyle bir şey düşünüyorum. 1922'nin şartlarında şehitler ya olduğu yere gömüldü ya da bizim köye gömüldü yani. Şimdi o şartlarda memleketine gitmesi imkansız bana.
Kolon kayalarda 10.000 askerin şehit olduğu söyleniyor tarih kitaplarında.
Hmm. Kolon Kayalar dediğin bu taraf mı oluyor?
Evet, karşı tarafta.
Hmm.
Değişik zamanlarda bazı insanlar çok mermi,
Bizim evde de vardı bir tane.
tüfek falan bulunduğunu söylüyorlar.
Boş kovan vardı bizde de. Çivi düzeltmek için.
Evet.
<laughs> Bizde de vardı ama nerede kayboldu gitti. Şey, gezi yapanlar orada hala buluyorlar. Şey.
Evet.
Ufak mermi, tabanca değil de mermi bulanları gördüm.
Tabanca, mermi çok bulunduğu söyleniyor.
Ben şehit mezarı gördüm o şey Hacılar Çeşmesi'nin üstünde gördüm. Hani böyle mezar yapılmış. Ama benim fikrim şöyle yani. O günün şartlarında şehitleri, mübarekleri götürüp de memleketine teslim etme diye bir şey olmaz diye düşünüyorum. Ya olduğu yerde gömüldü ya da çevre köylerde, bizim köyde işte etraf köylerde gömülmüş olma ihtimalleri var yani.
Alors je respire, même si la tête me vuelve a atrapar.
Hadi bakalım. Şöyle bir yürüyelim.
Alors je respire.
Küçük bir değerlendirme yapalım. Bak biz o görünen gölün oradaki kayalıkların oradan başladık. O vadi içinden geldik.
En cualquier momento,
Vadinin içinden geldik. Şu karşıdaki
todo pensamiento
Sulu İnler denilen yerden
y suelta
geri dönmek zorunda kaldık. Gün çabuk biteceği için oradan böyle şimdi bir tane kendimize patika bulduk. Devam edeceğiz bakalım. Bu yol nereye çıkacak? Bütün yollar Roma'ya çıkıyor mu Erdoğan abi? Döver'e mi çıkıyor?
Yollar döver'e çıkıyor.
Bütün yollar Döver'e çıkıyor. Şu Evet, yine bilinmeyen bir yere geldik ama karşımıza bir yer çıktı. Muhtemelen antik kalıntılar var. Eski yerleşim yerine benziyor.
Pena ahora tú respira.